Merhabalar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ise eurusd sonrasından da GBPUSD'nin yeni Gann Tayfı analizini sizinle paylaşacağım. EURUSD'den başlayacak olursak güncel grafiğimiz günlük grafikteyiz arkadaşlar. Şurada saatlik grafikte bakınca daha da net görünüyor. 1.17 1.17 480 1.17 509 arasında bir gördüğünüz üzere çok ince bir kanal var arkadaşlar. Bu kanal direnç kanal oluşturdu. Bunun altında fiyat kaldı, görüyorsunuz saatlik grafikte. Burası daha önceden direnç olmadan şurada destek tepkilerini görebiliyoruz arkadaşlar. Ve düşüşlerde de direnç altı, destek kırılınca direnç oluşuyor. Direnç oluşumunu da şuradaki saatlik mumların buradan aldığı tepkilerden gayet net bir şekilde görebiliyoruz. Demek ki 1.17.480 ile 1.17.509 arasında oluşan şu ince bant artık direnç oldu diyebiliriz arkadaşlar. Günlük grafiği alayım arkadaşlar tekrardan. Direnç oluştu ve fiyat direncin altında hareketini sürdürüyor. Eğer bu direnç altında kalmaya devam ederse arkadaşlar altta bu direncin altında 1.16 500 seviyesi var. Onun altında da 1.15 492 desteğini takip edebiliriz arkadaşlar. 1.16 500 desteği görüyorsunuz. Şuradan aşağı yönlü harekette, yani şuradaki destek kırılıp direnç olduğu zaman 1.16 500'den buradan iki kere destek aldığını görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla 1.16 500 seviyeni burada takip ediyor olacağız arkadaşlar. Yani 1.17 480 altında kaldığı sürece 1.16 500 desteğine kadar geri çekilmeler devam edebilir arkadaşlar. Eğer 1.16 500'ün altında da kalmaya devam ederse o zaman 1.15 492 destek seviyemizi takip edeceğiz. Şu anda da platform onun altında da bant oluşturmuş değil. Burada da görmüş olduğunuz gibi şu anda 1.17.480'in altında düşüş bandı içerisindeyiz arkadaşlar. Yani 1.17.480 ile 1.17.509 arasındaki oluşan şu ince direnç kanalı yukarı yönlü kırılmadığı sürece düşüşler devam edebileceği anlamına geliyordur arkadaşlar. Eğer 1.17.509 üzerine çıkarsa o zaman yükseliş trendi buradan itibaren başlamış olacaktır. Yani şurada da görüyorsunuz 1.17.509 üzerinde kaldıktan sonra, hatta şu düşüşlerde de görüyorsunuz 1.17.509 üzerinde kaldıktan sonra şuradaki günlük mumdan anlaşılacağı üzere yani spike atıp yukarı dönmüş, demek ki burasının destek olabilir <clears throat> ve kırıldığı zaman yukarı yönlü hacimli mum yukarısında kapattığı süresince yukarıda oluşan şu mavi bant içerisinde hareket edecek ve yükseliş trendi tekrardan başlamış olacak. Yani buradaki direnç üzerinde, yani bu direnç destek olduğu zaman yukarıdaki hareketlerde bant içerisinde ilk direnci 1.18.337, yukarısında ise 1.19.195 5, 195 bant sonunda bizim ikinci direncimiz olacaktır. Buradaki dirençlerde görüyorsunuz kanal sonrasında kanal oluşumunun gayet net bir şekilde belirgin çizgi oluşturduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla 1.18.337 ilk direnci olacaktır bu yükseliş kanalı içerisinde. Sonrasından da şuradaki 1.19.195 direnç çizgisini takip ediyor olacağız. Toplamam gerekirse EURUSD'de dikkat edeceğimiz seviyeler şuradaki 1.17.480 direnç bandı. Buradaki direncin güçlü, gayet bir güçlü şekilde oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla düşüş akımı daha da devam edebilir. 1.16.500 bizim ilk desteğimiz, altta ise 1.15.492 destek seviyemizi takip edebiliriz arkadaşlar. Şimdi ise EURUSD'den sonra GBPUSD paritemizin analizine başlıyorum arkadaşlar. GBPUSD'de görüyorsunuz 1.36.664'ten buradan bir destek tepkisi geldi. Burası şu anda grafiğimiz günlük grafikte, şöyle bir saatlik grafikte bakalım. Saatlik grafikte görüyorsunuz. Şuradaki pembe alan bizim şu anda direnç alanımız arkadaşlar. Bunun altına indiği zaman da burada bir sakinleşme var. Duraksama var arkadaşlar. Burada 1.36.664'ün üzerinde kalmaya çalışmış ve görüyorsunuz mumlar bunun üzerinde kaldı ve anlık güncel desteği burasını yaptı diyebiliriz arkadaşlar. Aşağı yönlü harekette görüyorsunuz 1.36.664'ün altında kaldığında direnç oluşumu daha önceden gayet saatlik grafiklerde gayet net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Şurada direnç tepkisi alıp hatta şuradaki spike'tan da anlaşılacağı üzere eskiden burası daha önceden dirençti. Şu anda da 1.36.664 üzerinde seyrediyor. Günlük grafiğe tekrar alayım. Bizim güncel direncimiz arkadaşlar bu durumda 1.37.228 seviyesi, ardından da 1.37.966 seviyemiz bizim güncel dirençlerimiz arkadaşlar. Düşüşlerden şurada eski grafiklerden backtest yaparak size şuralara dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Yani yukarıdan aşağı yönlü bir hareketlerde, düşüşlerde tepki aldığı yerler daha önceden de gayet net bir şekilde belli arkadaşlar. 1.36 664'ten görüyorsunuz. İki defa aynı şekilde buralardan günlük grafikte spike atıp yukarı yönlü dönmeler olmuş. Demek ki 1.36 664'ün altına inmediği sürece 1.37 228 ardından da 1.37 966 dirençlerini kırmayı deneyebilir arkadaşlar GBPUSD. Burada da 1.37 228'in direnç oluşumu daha eskiden gerçekleşmiş. Demek ki burası da önemli bir direnç seviyesi arkadaşlar. Eğer buradaki pembe bant yukarı yönlü harekette kırılırsa o zaman 1.37 966'dan itibaren yukarıda yükseliş kanalı var arkadaşlar. Yükseliş kanalı 1.37 966 ile 1.40 569 arasında oluşan şuradaki mavi band arkadaşlar. 1.37 966 destek olursa yukarıda 1.39 267 ilk direnci, sonrasında band sonrasında da 1.40 569 direncini takip ediyor olacağız arkadaşlar. Burada bir görüyorsunuz tekrardan bir tane de direnç bandımız oluşmuş. Pembe direnç bandı. Şuradaki alttan gelen yükselişte, volatil bir yükselişte burada görüyorsunuz günlük mumlarda 1.41 392 direncinin gayet net bir şekilde başarılı bir şekilde burada tespit edilmiş ve bu dirençten tepki aldıktan sonra da görüyorsunuz band sonrasına kadar düşüşler gerçekleşmiş. Demek ki buradaki mavi band yükseliş bandı sonrasında 1.40 569 ile 1.41 392 arasındaki oluşan pembe band önemini direnç pozisyonunda önemini koruyor olacak. Bu pembe band üzerinde de 52 box'ımızın hesaplamış olduğu yeni bir döngü var arkadaşlar. Tabii ki de buradaki pembe band üzerinde kaldığı zaman da 1.45 555 olası bir band, büyük bir band var. Yani <clears throat> 52 box'ın oluşturduğu banda göre 1.45 555 olası bir direnç bandı, direnci olarak karşımıza çıkartmış arkadaşlar. Tabii ki de bu uzun vadede gösterilmiş olan bir döngü arkadaşlar. Şu anda güncel döngümüze dönecek olursak takip edeceğimiz seviyeler GBPUSD'de 1.36 664 destek tepkisini takip edeceğiz. Bunun üstünde kaldığı zaman 1.37 228 altından 1.30 ardından 1.37 966 dirençlerini takip edeceğiz arkadaşlar. Bunun üzerinde de görüyorsunuz mavi yükseliş bandı kanalına geçmiş olacak. Yükselişler 1.37 966 üzerinde kaldıktan sonra gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz yukarı yönlü bu pembe bant kırılıp yukarı yönlü hareketten sonra düzeltmelerde tepkileri 1.37.966'dan almış. Dolayısıyla 1.37.966 bizim yükseliş kanalı için önemli bir seviyemiz olacaktır arkadaşlar. GBPUSD, eurosd yorumlarım şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.